Herkese merhaba arkadaşlar. Bomba gibi bir içerikle karşınızdayım. Bugünün son videosu bu. Ucuz coins'e efsane oyuncular araştırdım, buldum sizler için arkadaşlar. Bir arkadaşımız da söylemişti sağ bek ve sağ kanat yapar mısın demişti. Onları da buldum arkadaşlar. Hepsini buldum. Eğer videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Yani bir ay sonra falan üniversiteye gideceğim. Bir kitleye ihtiyacım var arkadaşlar. Şu anda da saati doldurmaya çalışıyorum. FIFA oynayan arkadaşlarınız da kanalı önerirseniz çok iyi olur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen oyunculara geçelim. Lafı fazla uzatmayalım. İlk isim Nelson Semedo arkadaşlar. Sağ bek. Bunun fiyatı birazcık fazla ama 95'lik bir sağ bek ve ücretsiz. Arkadaşlar bu adam ücretsiz. Yani pazardan bunu almayın. Bu adam çok efsane. Bakın. Fizik gücü, defansı, çevikliği, hızı, pası. Abi adam canavar canavar. Bakın çok iyi bir kart. Reaksiyonu, çevikliği, dengesi, ayakta müdahalesi. Sağ bek çok iyi. 95'lik üstelik. Yani benim sağ bekim olmasa gider ben bunu alırdım. Bu oyuncuyu nereden mi alacağız? Şimdi bu oyuncuyu pazardan almıyoruz arkadaşlar. Tamamen ücretsiz. Görüyorsunuz. Buradan 900 puana bakın. 900 puana arkadaşlar. Yani şu an ben bile alabiliyorum. Ben almayacağım. Ben yüzük Varan'ı almaya çalışacağım arkadaşlar. Eğer ki puanım artarsa tabii ki de buradan Varan'ı alacağım. Görüyorsunuz arkadaşlar, yani ücret tamamen ücretsiz. Gizli hediyeliklerden çevirdiğimiz puanla alabiliyoruz yani. Bence bunu alın, kaçırmayın. Tabii ki de buradan diğer oyuncuları alabilirsiniz. Hedefinizde başka oyuncu vardır, ona bir şey demem. Ama eğer ki burada hedefinizde başka oyuncu yoksa kesinlikle buradan Semedo'yu alın. Ben diyorum bakın, ben bile alacağım bu ismi. İlk önce yüzlük Varan'ı alayım. Eğer ki puanım artarsa bunu alacağım. 100 birlikleri yani alamıyoruz maalesef. Yani benim sağ bekim de o kadar iyi değil arkadaşlar. Onu da bir göstereyim. Benim sağ bekim Ricardo Pereira. Yani o kadar iyi bir şey değil aslında. Yani buraya alsam bu kadar çok güzel olur. En son alacağım. Evet, hemen bir ikinci isme geçelim arkadaşlar. İkinci ismimiz Vieira.
Ve değeri 1 milyon arkadaşlar. Jonathan Vieira. Çevikliği, şutu ve hızı çok iyi arkadaşlar. 4'e 5 zayıf ayağı var. Beceri hareketleri 4. Kontra boostuna sahip. Hızlanması 100, şut gücü 98, 112 çevikliği var. Rulet beceri hareketi arkadaşlar 1.71 boyunda. Güzel bir merkez orta orta saha, yani tam bir oyun kurucu. 1 milyon değerinde almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Hemen bir diğer isme geçelim. İsimlerimiz bol arkadaşlar. Bol bol isimler var. Sağ kanat ismine hemen geçelim arkadaşlar. Edwards. Zaten yorumlarda da arkadaş istemişti. Bir tane sağ kanat. Görüyorsunuz 1 milyon 340 bin coins değerinde. Arkadaşımız yanlışım yoksa 6 milyon değerinde bir bütçesi vardı. Bakın 105 hız, 90 şut, çevikliği 107, 5'e 3 zayıf ayağı var. Yıldız becerisi 4. Sürat boostuna sahip İngiltere. İngiliz oyuncu arkadaşlar. Görüyorsunuz hazine avından. Hemen bir şöyle özelliklerine bakalım. Hızlanması 109, bitiriciliği 89, şut gücü ve pozisyon alması 97 arkadaşlar. Çok iyi bir kart, dengesi 116. Daha bunu bastığınızı düşünürsek arkadaşlar, yani bir 96 gen falan yaparsanız, 10 level arttırırsanız bayağı iyi olur. Doğal yetenek. Görürsünüz arkadaşlar, rulet becerisine sahip. Almanızı kesinlikle tavsiye ederim eğer sağ kanatınız düşükse. Çok iyi bir kart arkadaşlar ve çok da ucuza yani. 1 milyon 340 bin coins'i çok ucuz. Hemen bir diğer isme geçelim arkadaşlar. Ortega. Diğer ismimiz. Yani kaleciniz yoksa bir Casillas etkisi yaratacak bir kaleci arkadaşlar. Refleksi 105, vuruşu 109, pozisyon alması, kaleci uçması, top hakimiyeti 94. 5'e 4 zayıf ayağı var arkadaşlar. Yani kalecinin de önemli değil o kadar. Refleksleri dediğim gibi 105 arkadaşlar. Bayağı iyi bir kart. Bir Casillas etkisi yaratır. Güzel bir kart. Kaleciniz eğer ki yoksa ya da düşükse işte bunu almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bir sağ kanat daha önereceğim arkadaşlar. Nicolas Pepe'den sonra en çok istenen oyunculardan birisi bu. Bale arkadaşlar tam 1 milyon coins değerinde. Bu 93'lük, yani bir Edwards'ı almanız daha iyi olur arkadaşlar bunun yerine. 5'e 4 zayıf ayağı var. 4 yıldızlı. Beceri hareketi 107 hızı var. 96 şutu var. 99 çevikliği var. Yani hızlanması Edwards'a göre daha fazla. 108 hızlanma dedik. 116, 106 üstünlük, 101 şut gücü var arkadaşlar.
Yani bunu alacağınıza Edward alın diyorum ben, birazcık daha biriktirip daha mantıklı. Ama bu da iyi bir oyuncu. Kötülemiş olmayalım. Hemen bir diğer oyuncu Insigne arkadaşlar. Yazsak çıkar herhalde. İnşallah ki çıkmadı. Evet, 9 saniye bekleyelim. Yani bunda illa ismi gibi yazacağız. Evet, noktalı mıymış bu ya? Evet. 90'lık 1 milyon 30 bin coinslerinde 90 gen görüyorsunuz. 4'e 5 zayıf ayağı var. 4 yıldızlı beceri hareketi. Arkadaşlar bu yani ortalığı delip geçiyor. Çok iyi bir kart. 94 hızı, 88 şutu, 91 pası, 97 çevikliği var. Bitiriciliği 87, şut gücü 90, çalımları çok manyak arkadaşlar bu oyuncunun. 99 top sürmesi, 102 top kontrolü, 101 dengesi. Yani çalımları çok iyi. Onu söyleyeyim. Rulet beceri hareketi, plase şut atabiliyor özellikleri. Ve füzeci arkadaşlar. Yani uzaktan şutları da iyi. Yani bunu da tavsiye ederim ama biraz işte geni düşük sadece. Bir diğer isim santrafor arkadaşlar. Diogo Jota. Nasıl lan? Jota yazdık işte. Yani buna nasıl yazalım ki? Diego yazsak bir sürü Diego'dan çıkacak. Oğlum Jota'yı nasıl bulacağız lan? İşte Jota. Dur bir takımdan. Ben bir onu bulup geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Liverpool'dan buldum. Diogo Jota santrafor. Tamam biz nasıl yazıyorduk ki bunu zaten? Satın al dedik, durun. 600 bin coins değerinde arkadaşlar, 5'e 5. Zayıf ayağı yok adamın. Bitiricilik pusuna sahip, 4 yıldız beceri hareketi, çevikliği 101, hızı 97, şutu da 97 arkadaşlar. Görüyorsunuz bitiriciliği 101, şut gücü 103. Yani tam bir santrafor. Eğer ki santraforunuz yoksa ya da kötüyse kesinlikle bunu alın. Top kontrolü, top sürmesi 100 arkadaşlar. Hemen devam edelim. Evet, bir diğer isim Bednark arkadaşlar. 95'lik stoper.
Hemen şöyle bir gösterelim. 107 defans, 105 fizik gücü, 3'e 5 zayıf ayağı var arkadaşlar. Bu arkadaşın 2,5 milyon coins değerinde. 105 reaksiyon, 106 markaj, 107 kayarak müdahale, 107 ayakta müdahale, 110 farkındalığı, kafaya da çok iyi vuruyor, arkaya adam geçirmiyor. Yani 95'lik tam bir canavar. Almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yani sizin söylediklerinizi yapmaya çalışıyorum. Umarım hoşunuza gidiyordur. Kanaldan memnun musunuz, değil misiniz? Eğer ki FIFA oynayan arkadaşlarınız var ki dediğim gibi arkadaşlarınıza önerin kanalı arkadaşlar. Konuşamadım da. Yani bir kitleye ihtiyacım var arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Yeni yeni bilgiler olduğunda, yeni içerikler geldiğinde videosunu çekip atarım arkadaşlar. İstediğiniz bir içerik ya da daha başka bir şey varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Videosunu çeker atarım. Görüşmek üzere, seviliyorsunuz.